Herkes kendi vicdanına hesap verecek bundan sonra.
Ben kardeş katili miyim ya?
Öyle.
Kime güveniyorsun lan sen? Oğlum sen onu bırak, kendini düşün lan. Çünkü şimdi şu anda burada benim elimde can vereceksin.
Devran ve Karga arasındaki gerilimin ne kadar büyüdüğünü bu bölümde göreceğiz. Karga, yakılan paralar nedeniyle Devran'ın yakasına yapışsa da, aslında bu hesaplaşma İmre yüzünden çok daha önceden başlamıştı. Şimdi bu büyük çatışma patlak verdi ve Devran'ın ailesi de büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Ferman ise ailesini korumak için Devran'ın yanında durmak zorunda kalacak. İskender ise yaşananlardan sonra pişmanlık duyup hatalarından ders çıkarmaya başlasa da, artan düşmanlar Devran'ı daha da zorlayacak. Öte yandan Bora'nın ölümünde Cesur'un parmağı olduğunu öğrenen Devran, Cesur'u affetmeyecek ve aralarındaki mücadele yeni bir boyuta taşınacak. Cesur ve Devran'ın sanayi yatırımları üzerinden yaşadığı çekişme ise izleyiciyi ekranlara kilitleyecek. Heyecanın giderek arttığı bu hikayede, yeni sürprizlere tanık olmak için bizi takip etmeyi unutmayın.